DJI mikrofonumu deniyorum şu an. Kaskın içine nasıl koyacağımı bilmediğim için kaskın ipleri var ya, ip de değildir o muhtemelen, bir adı vardır da ben bilmiyorumdur. <laughs> Ona sıkıştırdım, şu an yanağıma batıyor. Bunu nasıl tutturacağız kaskın içine ya? Ben geçeyim. Sağ ol. Gecesi gündüzü ne diye bana dönüyor. Lan bu şarkıya çok sardım ben bugün. Sabahtan beri bu şarkıyı dinliyorum. Acaba mikrofona geliyor mu? Kesin geliyordur. Düşünsenize öyle bir organizasyon yapmışım ki hem müzik sesini hem benim sesimi hem motor sesini falan alıyor. Mikrofonu böyle o kadar kusursuz bir noktaya yerleştirmişim ki. Keşke böyle bir sonuçla karşılaşsam. Her şey bu kadar kolay olsa. Şimdi eve gideceğim, deneyeceğim. Şöyle bir ses gelecek. Arkada cızır cızır müzik sesi. Orada <laughs> benim sesim gelecek. Bir de böyle <laughs> diye bir ses gelecek, böyle rüzgar sesi. Öyle bir şeyle karşılaşacağım eve gidince. Oğlum hem kamera hem mikrofon falan takınca kendimi canlı yayın arabası gibi hissediyorum ya. Intercom güzeldi. Ya oradan devam edeceğim zaten de bir deneme yapayım dedim. Allah Allah, doymuyorum bu şarkıya ya. Bengü'yü de çok severim. Ortamlarda metalci izlersin kanka, kim bilecek ya. Seviyorum arkadaş Bengü'yü. Aa, gözlüğümü takmayı unuttum. Durmaya değer mi yoksa idare edebilir miyim? İşte bu sorunun cevabını birazdan beraber alacağız. Bakalım sıradaki şarkımız neymiş? Radyo Mehmet. Oha oğlum, hangi yıllara gittik? Kalbimi seve seve sana veririm. Oğlum bu şarkının da sadece nakaratını biliyordum. Ne kadar sıkıcıymış nakarata kadarki kısmı. Şimdi şurada bir ses denemesi yapabilirim. Abi geçeceğim mi geçmeyeceğim mi? Bu ne kararsızlık. Satranç oynuyor sanki. Oğlum bu motosiklet hızı hissettirmiyor ya. Ya ben mi çok alıştım ya da böyle 70-80'le gidiyorum, 90'la gidiyorum zannediyorum. Bir bakıyorum 130'la falan gidiyoruz. Gerçekten hiç hissettirmiyor hızı ya. Bu yüzden mi şeytan icadı diyorlar. Aha şimdi ses deneme yapabileceğimiz tek yere geldik. Şuradan başka açık bir yer bulamayız. Bura bile açık değil yeterince bugün. Allah Allah. Harbiden burası açık olurdu normalde. Şimdi konuşalım biraz. Abi fren yapmak gaza basmaktan daha keyifli ya. Çok seviyorum fren yapmayı. Bütün böyle o ne deniyor ona ya? Kinetik enerji mi oluyordu o? O bütün enerjiyi böyle elimde hissediyorum yani. Çok hoşuma gidiyor fren yapmak. Gaza basmaktan daha keyifli. Bütün gücü gerçekten hissedebildiğim tek an. Ya belki binlik motorum olsa falan gaza basarken de gücü hissedebilirdim ama Dominar'da fren yaparken daha çok hissediyorum o gücü. Aklıma çok saçma sapan bir şey geldi ya. Kardeşimle bizim şeyimiz var böyle. Ya ben biraz da böyle simülasyonlara, yarışlara falan meraklıyım. Meraklıyım da bu ara vakit bulamıyorum. Bir de direksiyonum bozuldu. Ya şimdi yarış filmi falan bakıyoruz böyle, yarış filmlerinde. Şey olur ya, adam bir gaza gelir, vites küçültüp gaza basar ve geçer. Gaza basıyorsun ama o mekanik bir alet. Hani duygularla hareket etmiyor ki. Sen böyle hırslı bastığın zaman daha hızlı gitmiyor ki yani. Biz bunlarla dalga geçe geçe kardeşimle aramızda şey diyaloğu oluştu. Hırslı basmak. Mesela Formula 1 izliyoruz falan, yaptığımız yorum şey. Hırslı basmıyor abi. Hırslı bassa, bu da böyle salak bir anım işte. Ama gülüyoruz biz buna. Hırslı bas. Neyse müziğimizi açabiliriz. Evet, Mehmet FM bu mükemmel anıdan sonra tekrar devam ediyor. Sıradaki şarkımız tüm beni dinleyenlere gelsin. Hepinize gelsin ya. Niye insan ayırıyorum ki?
Şarkının tadını çıkaramıyorum. Tam böyle nakaratı basabildiğim bir yere denk gelmeli ki şarkının tadını çıkarıp doyayım. İçimdeki hevesi atayım. Atamıyorum hevesimi şu an. Bu nakaratı da kaçırdık. Hadi bir dahaki nakarat artık. Neyse şurada bir fırsatımız daha olabilir. Yok, bu nakaratı da kaçıracağız. Geldi bile nakarat. Buradan sonra tek fırsatımız şey kalıyor. Haramidere'den giriş kalıyor. Bir orası boş olur. Gitti nakarat yine ya. Orada da trafik varsa yapamayacağız. Bir de şey var. Beylikdüzü ile Beykent arası. Bir o boşluk var bir de. Orada boşluk olur olursa. Abi o hissi yaşamak istiyorum ya. Gidene kadar bu şarkıyı dinleyeceğim böyle. O hissi yaşayana kadar dinleyeceğim. Buralarda umudum yok zaten. İki nakarat, iki nakarat. Beşinci nakarat bak. Bundan sonra şarkıyı sürekli başa alacağım. Beşinci nakaratla bir şansım olur. Birinci nakarat geçti. Yalnız buradan gişelerin kalkması da iyi olmuş ha. Dördüncü nakarata yetişebiliriz. Bir nakarat öne çektik süreyi. İkinci nakarat. Üçüncü nakarat. Hevesim kaçtı ya. Şarkıdan sıkıldım. Dördüncü nakarat. Tek şansımız Beylikdüzü Beykent arası kaldı. Oo, kaza oluyordu. Aa, ya da oğlum nakarata gelince durdurayım. Boşluğa gelince açarım. Sabahtan beri bu nasıl aklıma gelmiyor benim ya. Harbiden var ya bir gerizekalılık var bende ya. Oğlum denk geldi lan.
Gecesi gündüzü ne diye başa dönüyor, yine mi yoksun hala saat 3'e geliyor. Sözünü tutmadın ki hiç bu ara.
İşte aradığım bu ya.
Dönebilir miyim şu an yanına? Gecesi gündüzü ne diye başa dönüyor, yine mi yoksun hala saat 3'e geliyor. Ne kadar istesem de bunu bir daha dönebilir miyiz biz en başına?
Oh be! Ulan rahatladım ya. Bu ya, bu kadar. Şimdi şarkıyı değiştirebilirim. Böyle salak takıntıları olan var mı benim gibi? Mehmet FM. Şu an ne denk gelsin isterdim biliyor musun? Demet Akalın'dan Nazar. Ha bunlar çok kötü şarkılar ya. Keşke kendi listemi açsaydım. Ulan gençliğimin şarkısı diyorum, millet buna Müzeyyen Senar muamelesi yapıyor artık yeni gençler. Yaşlandık ya. Vay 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 koçum be, şova döktü.